Hepinize merhaba dostlar. Bu videoda bu hafta aldığım 3-4 tane işlem olması lazım. Onların hepsini göstereceğim. İşlemlerden sonra, yani gösterdikten sonra kanıtlarını da göstereceğim. Bazı arkadaşlar inanmıyormuş aldığımıza vesaire vesaire. Bir de abi bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Bazıları yani gerçekten IQ seviyesi gerçekten çok düşük insanlar var. Yani bu arada şunu söyleyeyim size. Benim bu YouTube kanalı yapmamın nedeni herkese hitap etmek değil abi, tamam mı? Ben yemin ederim YouTube kanalımda zeki adamlar istiyorum. IQ'su düşük elemanlarla gerçekten muhatap da olmak istemiyorum. İzlemeyin de kardeşim beni. Hatta dislike atıyorsanız atın yani. Abi yani bir şey vardır, tamam mı? Bir hani düşünebilme kabiliyeti vardır, bir de yoktur. Yani ben olan insanlara hitap etmeyi seviyorum. Ona göre videolar çekiyorum. Şöyle yorumlar gelmiş bazı videolara. Sen izlenme kazanmak için işte videolar çekiyorsun, eğitim videoları falan. Lan salak. İzlenme kazanmak için eğitim videosu çekiyorum. Ben geri zekalı mıyım? Lan oğlum, YouTube Türkiye'den kazanacağın bu izlenmelerle milyon falan izlensen tamam diyeceğim. 5 dolar 10 dolar aylık. Ben Almanya'da yaşıyorum. Gitsem şurada patates dükkanına, restorana, bilmem nereye temizliğe saate 15 euro alırım zaten. Ben salak mıyım? Sabahtan akşama kadar grafikleri izleyip işlem almaya çalışayım. Bu işten para kazanmasam nasıl geçineceğim? Ayda 3000 euroya yakın harcamam var. Nasıl harcayacağım? Yani bilmiyorum, IQ seviyesi acayip değişik elemanlar var. Yani hadi diyelim ki ben izlenme için eğitim videosu çekiyorum. Oğlum burada saçma olan ne? Yani dostlar bakın, şu fakir mentalitesinden çıkın. Yani sen bir videodan yararlanıyorsan karşındaki bundan kazanabilir. Yani ben milyon lira da kazanıyor olabilirim bu videodan. Oğlum bu senin neyine batıyor? Sen kendi parana bakacaksın. Sen bu videoyu izledin. Diyelim ki sen mükemmelsin. Oğlum sen çek o zaman, milyon kazanılıyorsa kazan. Öyle bir durum da yok yani. 5 dolar geliyor aylık anasını satayım. Neyin kafasındasınız yani bilmiyorum. Neyse abi. Neyse. Şimdi videoya geçmeden şunu da söyleyeceğim. Abi biz ne dedik? İşte patatesten canavara bir seri yapmıştık ya. Kasmas mevzuları, yağlanma. Abi çok yağlıydık. Bir haftada büyük ihtimalle 3-4 kilo falan verdim. Yani yavaştan gelmeye de başladı aslında baktığınızda. Bunun videosu gelecek. Kız arkadaşımı bekliyorum Londra'da biliyorsunuz. Kendisi çok elit bir kız olduğu için. Neyse abi, o geldikten sonra videolarımı çekecek inşallah. Teşekkür ederim. Şimdi abi geçelim. İlk başta neyle başlayalım? 3-4 tane işlem aldım diye. 3 tane, 4 tane işlem aldım. Bir tane stop oldu. Stop olmasının nedenini de anlatacağım şimdi. Hangisinden başlayayım? Evet dostlar, şimdi altın grafiğiyle başlayalım. Ben bunda iki işlem aldım. Bir tanesi TP oldu, bir tanesi stop oldu. Bir kaydı kontrol edeyim. Tamam, hiçbir sıkıntı yok gibi gözüküyor. Abi burada şimdi ben ilk başta bakın grafiğe geçiyorsanız ilk başta karşısına grafiğin. İlk başta bir bakacağınız ilk şey abi Fiyat ne yapıyor? Yani higher time frame'de 4 saatlikte bilmem ne de fiyat ne yapıyor? Bak bir saatliğe bak. Şuraya baktığında ne görüyorsun? Bak önceki videoya git abi. Hangi videodaydı bu hatırlamıyorum. Şöyle bir şey dediğimi duyacaksın. Fiyat, ha altınla alakalı bir videoydu. Galiba trader ol, işte bir günü mü öyle bir video atmıştım o gündü. Ne dedim abi o gün? Şuranın likiditesini alsa hoş olur dedim. Sonra ama ben buradaki likiditeleri hedeflemek isterim dedim. Yani fiyatın aşağıya doğru gideceğini düşünüyordum zaten. Yani o videodan beri artık 2 hafta mı var ne zamandan beriyse. Şimdi abi benim işlem aldığım yer neresi? Bakın fiyat buradan geldi, bir düzeltmesini yaptı, aşağıya çok güzel bir şekilde çakıldı. İlk başta sizin bilmeniz gereken şey fiyatın ne zaman düzeltme yapıp ne zaman hareket ettiği. Şimdi düzeltme yapıp hareket etme olayı ne? Abi siz şöyle mumlar görüyorsanız bu bir gitmesi gereken yöne giden bir harekettir. Eğer siz şöyle bir hareket görüyorsanız, mesela şu şekilde bir hareket görüyorsanız bu gitmesi gereken yöne giden hareketin düzeltmesidir. Bu nasıl gerçekleşebilir? Şu şekilde gerçekleşebilir abi. Mesela şöyle bir yükseliş trendindesin. Burada hızlı bir aşağıya geliş olur. Şurası şöyle olur ve sonrasında buraya gelir. Şunun tamamı senin için bir düzeltmedir aslında. Asıl trendin düzeltmesidir. Ama buradaki ilk kısım ve son kısım bu şekilde hızlı aşağı doğru inilebilir. Bunlar tabii tecrübeyle gelen şeyler. Ben genel olarak bu videoda anlatacağım bir şeylerden bahsedeceğim. Şimdi bu videoda abi işlemlerimden bir bahsedeyim size. Şimdi benim aslında kafamdaki şey şuydu. Fiyat buraya kadar geldiğinde. Abi şu gap'in buraya gelirse, çünkü ben şöyle bir şey düşünmüştüm. Fibonacci'yi buradan buraya çektiğinde, bak buradan buraya çektiğinde şu şekilde. Burası hem Fibonacci için de güzel bir bölgeye geliyordu ama birazcık yukarıda kalıyordu. 0.618 0.786 civarlarındaydı. Yani buraya gelseydi ben çok güzel bir işlem alabilirdim. Ben buradan zank diye short'u koyardım. Şu şekilde aşağıya shortlardım. Ama fiyat buraya gelmedi. Fiyat buraya gelmeyince stop'u koyma yerim çok önem taşımaya başladı. Şimdi stop'u buraya koyabilseydim kafam çok rahat olacaktı. Neden? Çünkü swing high'dayız abi. Çok güzel bir high. Önceki tepeyi de almış ve çok güzel bir impulsif hareketinde başlangıç noktası. Burası benim için çok güzel bir stop yeri olurdu. Ama fiyat oraya kadar yükselmediği için şöyle bir işlem almak da benim için mantıksız olurdu. Diyelim ki siz şurayı hedefliyorsanız bu bölgeyi. Bu benim için çok mantıksız bir hareket olurdu. 1.3'lük bir yer. Ki buradan direkt yakalayamazsın. Şuradan falan girdiğini düşün. Şimdi abi burada ben ne yaptım? Fiyat 0.5 bölgelerine kadar geldi. Şimdi 0.5'ten de dönebilir fiyat. Dedim ki ben bir abi 15 dakikalığa bir geçeyim. 15 dakikalığa geçtim. Şimdi ben burada şunu gördüm. Fiyat şimdi bu şekilde bir düşüş yaptı impulsif bir şekilde. Şimdi bir düzeltme yapacak. Bunu zaten biliyorum. Düzeltmenin şu şekilde gerçekleştiğini düşündüm abi. Bunu düşünmemin sebebi neydi? Fibonacci extension'da çektim. Şuradan şuraya, şuradan şuraya. Tam bir yani birinci dalga yani şu kısımla şu kısmın yükseltisi de birbiriyle eşitti.
Şimdi ben dedim ki bu güzel bir aşağı doğru hareket verirse abi, güzel bir şekilde hareket verirse aşağıya doğru ben bir short işlem alabilirim buralardan diye düşündüm. Biraz riskli bir short işlem dediğim gibi şuraya stopumu koyamadığım için veya düzgün bir yere, bir de burada gap olduğu için. Burada abi şunu düşündüm. Şimdi fiyatı izliyorum. Fiyatın güzel bir hareket vermesini bekliyorum. Şimdi benim için, bakın benim için şu bölgenin, yani fiyat bu şekilde yukarıya doğru devam edip düşecekse, yani bu şimdi ben bunu düzeltme olarak algılıyorum ya. Fiyat bu düzeltmeden sonra şu şekilde çakılacaksa abi benim için bu düzeltmenin hep high'lar korunarak gitmesi gerekiyordu. Anladınız mı? Şimdi burada çok güzel FVG'li bir şekilde çıktı. Burada bir high var. Şimdi benim için bu high'ın altında çok beklememesi gerekiyordu fiyatın. 0.5 noktasına da değdi artık. Çünkü 0.5 noktasında değdikten sonra benim için buradan artık aşağıya aramaya başlayabilirim. Şimdi buralarda aramam. 0.382 noktası burası. Benim için düzeltmenin yeterli geldiği bir yer değil yani. 0.5'e geldi. Tamam. Sonra abi ben burada çok güzel şu şekilde bir ikili mum gördüm. Bu ikili mumun anlamı ne ben size söyleyeyim. Abi ben alacağımı aldım, dönüyorum gibi bir mum. Bunun yani zaten bu şey bir mum. Genelde reversal verirken, yani böyle bir yerden likiditeyi alıp uçarken genelde bu mum formasyonu olur. Şu şekilde bir şey atar, iğne atar, sonraki mum bu şekilde aşağıya güzel bir şekilde gelir. Bunu gördüm. Sonra şu şekilde şey yaptım. Şunu çektim. Güzel, buradan yukarı çıktı, sonrasında aşağıya gitmeye başladı. Şimdi ben bu aşağıya gitmeye başladıktan sonra işleme, ha bu aşağıya gitti. Ben bu işleme şuradan girdim dostlar. Şuradan bir yerden girdim. Buradan bir yerden girdim. Fiyat çok güzel bir şekilde aşağıya kırılmaya başlamıştı. Buranın da aşağısına geldi şu bloğun. Bakın burada zaten direnç olarak çalışmış ama burayı reddetmiş FVG'li bir şekilde. Şimdi ben bu işlemi aldım. Bu işlemde stop oldum ilk başta. Nasıl stop oldum? Abi burada ben stopu buraya koymayı düşündüm ilk başta. Ama dedim ki buraya koyarsam, bir saniye. Buraya koyarsam abi şeyim çok düşecek. R'ım düşecekti. Yani şuralara kadar hedefleyeyim. Aslında R'ım da çok fazla düşmüyormuş. Ama ben şunu düşündüm. Dedim ki ya fiyat burayı reddetti. Büyük ihtimalle buradaki high da korunacak dedim. Ki birazcık riskli bir işlem. Dediğim gibi yani buraya stop koymak daha mantıklı olurdu. Ama bu benim buraya koymamamın nedeni şuydu. Dediğim gibi fiyat bir daha buranın üstüne gelip de kapanırsa vesaire büyük ihtimalle bunun üstüne de gider zaten. Ki benim asıl beklentim daha yukarılara gitmesiydi. Yani burada biraz riskli bir işlem aldım. Bunu aldım abi. Buraya koydum stopu. Bakın normalde bu high bu high'ı almadı abi. Double high var burada yani. Double top var. Normalde bu high bunun üstüne gelmedi bile. Ama ben burada stopumu buraya koymama rağmen spread'den dolayı hani o küçük açıklık oluyor ya. Fiyat buraya gelince beni stop etti. Sonrasında aşağı gitmeye başladı.
Ve bu aşağıya gidişle ben bunu gördüm. Zank diye burada bir daha girdim işleme. Sonrasında buraya koydum stopumu ve aslına baktığınızda ben şurayı hedefliyordum. Bakın şurayı hedefliyordum. 4.5 R'lık bir işlem. Çok güzel de bir R'lık bir işlem. Burayı hedefliyordum ama şunu gördüm. Aslında çok güzel bir şekilde yıkıldı. Ama fiyat yavaş yavaş yukarıya gelmeye başladı ve burada bir reversal hareketleri yapmaya başladı. İşte buranın likiditesini aldıktan sonra küçük zaman diliminde reversal vermeye meyilli hareketler yaptı ve çok uğraştırdı. O arada da spora kaçacaktım. Ben şuradan işlemden çıktım abi. Bak şuradan işlemden çıktım çünkü çok fazla oyalandı burada. Ben böyle oyalanmasını beklemedim. Şuradaki düşüş neyse bunun gibi bir düşüş bekliyordum. Sonrasında buradan işte bir buçuk R gibi bir şey aldım galiba. Tam hatırlamıyorum. Burada da bir R verdim. Yani burada küçücük bir kar etmiş oldum. Ki fiyat buraya tekrardan çıkıp burada güzel bir destek noktası var, direnç noktası. Tekrar aşağıya yıkıldı aslında. Yani bias'ımız, yani gideceği yönü tahmin etme yönümüz çok doğruymuş. Böyle bir işlem oldu. Bu birinci işlemimdi. İkinci işlemim abi Euro USD'de aldım bu işlemi. Şu kalsın. Girdiğim yer gözüksün. Şimdi Euro USD'de abi şöyle saatlikte baktığınızda yukarı yönlü çok güzel. Zaten eskiye bakarsanız çok güzel bir yukarı şey var. Trend var. Şimdi abi bu şekilde trendlerde trendin tersi yönüne işlem ben almam. Alırsam ne zaman alırım? Şöyle söyleyeyim. Saatlikte şöyle bir şey olur. Fiyat böyle çatır çutur geliyordur. Şöyle göstereyim. Çatır çutur geliyordur. Saatlikte şöyle fiyat güzel bir aşağı yönlü bir hareket yapar. Bu hareketin düzeltmesiyle birlikte ben birazcık daha aşağılara hedeflerim. Ama bu benim için aşağıya gidileceğinin şey değildir. Sinyal değildir. Bu sadece şu büyük trendin düzeltmesini tradelemenin hareketidir. Onu tradeleyebilirim. Burada da öyle bir şey yok. Şimdi burada abi şu mum benim için şeydi. Yani order, güzel bir order bloktu ve tutabileceğini düşündüğüm bir mumdu. Çünkü fiyat yukarıya kadar geldi. Burada büyük bir düşüş mumuyla birlikte bunun üstüne FVG'li bir şekilde çıktı. Yani burası güzel bir şey demand zone. Tamam abi bak burada da okeyiz. Biz şimdi long arıyorum. Bak ilk başta karar vereceğiniz şey şu. Short mu arıyorum, long mu abi? Ben burada long arıyorum. Kafanda onu net bir şekilde oturtman lazım. Nereye gideceğini düşünmeyeceksin. İki yer düşünüyorsan gidebileceği. İki tanesinden bir tanesi hangisi daha mantıklıysa onu seçeceksin. Bu kadar basit. Şimdi ben burada yukarı gideceğini düşünüyorum fiyatın. Çünkü zaten daha yüksek zaman diliminde yukarı gidiyoruz. Buranın tuttuğu sürece benim için yukarısı hedeflenir. Tamam abi 15 dakikalığa geçtim. 15 dakikalıkta neler gördüm şimdi? Fiyat burada bir güzel aşağı yönlü hareketini yaptı. Bu benim için tabii ki de shortlamak için yeterli bir hareket değildi. Şuradan shortlar mıydım? Shortlayabilirdim ama ben bunu tradelemek benim için riskli bir hareket. Ben çünkü trendin tersine işlemi alıyorum ve daha buranın altına bile kırmamış. Çok saçma yani. Fiyat buraya kadar geldi. Tamam abi. Burayı bir test edelim bakalım. Tutuyor mu tutmuyor mu? Fiyat burayı tuttu çok güzel bir şekilde.
Sonrasında yukarı geldi. Son high'ı almadı. Tamam. Bu high'ı almadıktan sonra benim düşüncem şuydu. Tamam, buradaki güç abi bunun high'ını almaya yetmedi. Bunun altına gelebilir fiyat. Burada çünkü üçlü bir dip de oldu. Hiç likiditesi alınmamış. Tamam, buraya zank diye aldı bu likiditeyi. Güzel. Benim şimdi hala ben long arıyorum. Ama long aradığım, yani long almam için şöyle bir hareket görmem lazım abi. Şöyle güzel bir FVG'li mumlar görmem lazım. Şimdi burada abi bir zart zurt hareketler. Sonrasında fiyat şuranın likiditesini aldı. Bu likiditesinin alışıyla birlikte hatta şuradan tekrardan bir buranın altına da indi. Sonrasında zank diye bakın deminki mum gibi likiditeyi alıp sonra FVG ile bir şekilde yukarı çıktı. Şimdi bu çıkıştan sonra benim için aslına baktığınızda şu bölge çok önemliydi. Neden çok önemliydi? Bakın fiyatın sürekli oralarda oyalanıyor. Görüyor musunuz? Çok güzel bir bölge. Artık benim için ben longlayacağım abi. Bunda hemfikirim, okeyim. Ama güzel yerden longlayıp güzel yere stopumu koymam lazım. Önemli olan nokta bu. Buradan buraya çektim abi Fibonacci'yi. Şuradan şuraya. Dedim ki ben bunun 0.618 bölgeleri arasından bir yerden işleme gireceğim. Burada 0.618 bölgelerin arasında ben ya şuraların tutabileceğini düşündüm. Hani şu gitgelli bölgelerin tutabileceğini düşündüm. Ve buradan aslına baktığınızda ya buradan da girebilirdim. Şuradan da, şuradan da fark etmez. Girdim abi bu şekilde işleme. Stopumu likiditesi alınmış şu bölgeye koydum. Ki bunun likiditesini al, yani fiyat buraya inerse zaten bunu da alacaktı. Koydum. Sonrasında TP oldum bu şekilde. Sonrasında işlemden çıktım. Bu da böyle bir işlemdi. Yani burada dediğim gibi abi aslında her şey o kadar basit ki gerçekten çok basit. Sadece sabırlı değilsiniz. Bir higher time frame var. Yani yüksek zaman dilimi. Şöyle yine kontrol edeyim kaydı. Sıkıntı yok. Bir yüksek zaman dilimi var abi. Yüksek zaman diliminin gerçekleşiyor bu. Bu gerçekleştikten sonra bir düzeltme bekliyorsun. Bu düzeltmeden sonra şuralarda fiyatı izliyorsun. Likiditeyi alıyor. Likiditeyi alıp FVG ile bir şekilde güzel çıktığı zaman fiyatı buraya kadar taşıyorsun. Bu abi olay bu yani. Burada önemli olan nokta bak abi ben bunu paylaştım mesela. Bunun ne kadar değerli bir şey olduğunu o kadar bilmiyor ki çoğu kişi. Zamansallık diye bir şeyler anlattım ben, hangi videoda olduğunu bilmiyorum. Abi yani o video yemin ederim sana aslında ne kadar mükemmel bir video sonrasında anlayacaksınız. Abi buradaki önemli olan nokta şu, hepinizin kaçırdığı. Siz burada düzeltme bekliyorsunuz. Şu yükselişin düzeltmesinin şu kadar süreceğini varsayıp buradan longlamaya çalışıyorsunuz. Mesela şöyle bir şey oluyor. Aa Emre sen bize söylemiştin işte burada likiditeyi aldı yukarıya çıktı. Tamam abi likiditeyi aldı yukarıya çıktı da sen buradan longlayamazsın. Neden? Neden longlama buradan? Abi sen şu yükselişin, şuradan şuraya olan yükselişin şu kadar düzeltmesi olacağını düşünüp longladın mı gerçekten? Yanlış yapmışsın. En azından bir hani şuradan şuraya bir şey çektiğinde, nerede o? Tarih aralığı diyeyim. Diyelim ki buradan buraya şunu çektiğinde abi bir günse yani en azından bir yarım gün şey olsun, anladın mı? Yani en azından bir şuralara kadar gelsin fiyat. Düzgün bir düzeltme olsun yani. Bunu da geçelim. Diğer işleme geçiyorum. Bu da son işlemdi. Bu değil bu. Bunu da yine anlatalım abi şimdi. 4 saatliğe bir geleyim. Hatta günlüğe geleyim. Şimdi dostlar burada hala işlemin şeyleri duruyor. Burada şöyle bir şey vardı. Higher time frame'de, günlükte. Abi şurada güzel bir range vardı, tamam mı? Range'in altına girdi, üstüne çıktı, altına girdi, üstüne çıktı. Sonra range'i terk etti. Aslına baktığınızda ana trendin yönü artık şuranın içine girmesiyle birlikte aşağı yönlüydü. Yani burada short işlem almak mantıklı olan. Peki ben nasıl trade'ledim? Abi burada 0.5 noktasına fiyat geldi bakın. 0.5 noktası. Range'in içindeki 0.5 noktası, 0 noktası, 1 noktası, bunlar önemli noktalar. 0.5'e geldi abi fiyat. Tamam. Artık ben düzeltmeyi trade'liyorum. Tamam mı? Saatliğe geçtim. Şimdi burada abi benim gördüğüm şey ne? Fiyat. Bakın burayı tradelemiyorum. Bak burayı tradelemek kumar. Neden kumar? Burayı tradelemek sen daha adam akıllı bir yükseliş görmeden yukarılara hedefliyorsun. Nereye hedefliyorsun abi sen? Şurayı mı hedefliyorsun? Niye hedefliyorsun orayı yani? Daha bir yükseliş görmedin ki. Daha bu yani bu trendin böyle aşağı doğru devam etmeyeceği ne malum. Burada güzel bir yükseliş trendi başladı aslına baktığınızda. Düzeltmenin ilk yükselişi yani. Tamam. Abi burada güzel bir yükseliş oldu. Okey. Şimdi benim tradelemek istediğim şey yine Fibonacci'yi baştan sona çektim. 0618 05 bölgeleri arasında bir yerden ben bu işleme dahil olup yukarıya hedeflemek istiyorum. Bu benim için şu anlama gelmiyor. Abi biz yukarıya gideceğiz, şuraya hedefleyeceğiz değil. Burada benim tradelediğim şey düzeltmeyi tradeliyorum ben. Şu düşüşün, bak şuradan şuraya olan düşüşün, buradan buraya. Hatta sizin için tekrardan şunu göstereyim. Buradan buraya yani yaklaşık 34 gün süren bir düşüşün yaklaşık 17, 18, 19, 20 günlük bir düzeltmesini ben tradelemeye çalışıyorum. Buradaki amacım bu. Şimdi buradan neden short almıyorum? Çünkü ben 34 günlük bir düşüşün 7 günlük bir düzeltmeyle ve böyle bir düzeltmeyle biteceğini düşünmüyorum. Şimdi burada long alacağız abi. Long. Bak kafamızdaki ilk fikir ne? Nereye doğru gideceğiz? Long'a doğru gideceğiz. Yani long işlem alacağız. O zaman mantıklı bir yerden stop'u mantıklı yere koyarak bir işlem almam lazım. Stop'u doğru yere koymazsam stop olurum. Giriş yerim kötü olursa yine stop olurum. Mantık abi. 0618 05 bölgeninden bir tepki bekleyeceğim. Okey. 15'e geçtik. Fiyat buraya kadar indi. Şu şekilde indi. Zaten 0.5'ten işlem alamazdım. Çünkü bir tepki yok. Direkt 0618'e kadar indi. Güzel abi. Şimdi ben bir swing işlem aldım. İlk işlemim oydu. 0618'e geldiği anda buradan şu şekilde bir işlem aldım ben. Şu benim ilk işlemimdi. Bu işlemi hala tutuyorum. Fiyat buraya geldikten sonra buralara stopumu giriş noktama çektim. Stop olursam da para kaybetmeyeceğim artık. Şimdi burada abi 15 dakikalıktayız. Bir de scalp da diyebilir, day trade işlemi de diyebilirsiniz. Öyle bir işlem daha aldım. Şöyle bir işlem abi.
Fiyat 0.618'e geldi. Geldikten sonra yukarı yönlü böyle bir hareket yaptı. Tamam, benim için hiçbir şey ifade etmiyor şu anda bu hareketi yapması. Sonrasında aşağı geldi, yukarı geldi ve aşağı doğru bir yıkıldı fiyat. Şimdi burada şu yıkılışla birlikte şuraların bir likiditesi alındı. Okey. Bakın burası benim için bir şey bölgesiydi. Konsolide olduğu bir bölgeydi. Destek direnç olarak çalışabilecek bir bölgeydi. Tamam abi, okeyiz buna. Şunu hatta şuradan şöyle çizelim. Bir altına bir de şöyle şu bölge diyelim. Şöyle bir de bu bölgeye çizelim. Burası benim için destek direnç olarak çalışabilecek bir bölge. Yukarıya gitti fiyat. Bakın çok güzel bir şekilde buranın likiditesini aldıktan sonra likidite alımı birinci olay. Likiditeyi aldıktan sonra yukarıya doğru fiyat gitti. FVG'li bir şekilde, çok güzel bir şekilde. Benim için bu bir sinyaldi. Ben buradan buraya Fibonacci'mi çektim. 0618 05 bölgelerinden işlem arıyorum. Ve buranın altına çok inmesini beklemiyorum fiyatın. Çünkü burası benim için bir destek bölgesi. Destek diyebilirsiniz. Demand zone diyebilirsiniz. Order block diyebilirsiniz. Hiçbir farkı yok abi. Tepki alabileceği bir bölge. Muz da olabilir bunun ismi. Fiyat buraya geldikten sonra ben buradan long işlemimi aldım. Likiditeyi alan bölgenin altına stopumu koydum ve TP noktamı normalde buraya koymamıştım. Çok unrealistic bir TP bu. Ben bu TP'yi şuraya koymuştum dostlar. Şurayı alır bu FVG ile birlikte belki aşağıya devam edebilir diye. Ama burada ne oldu? Ben bu grafiği izlerken şunu gördüm. Çatır çutur yükseliyorduk abi. Ben de dedim ki bu yükseliş büyük ihtimal devam edecek ama kesinlikle böyle bir mum beklemiyordum. Onu size söyleyeyim. Daha uzun süreceğini düşünüyordum. Ben şuradan bir yerden işlemi kapattım. Tam hatırlamıyorum. Burası zaten yani 3 dakikada falan zank diye yukarı çıkıp beni TP'ledi. Sonrasında işlemden çıktım ve swing işlemimi de buraya çekmiş oldum. Burada abi yani genel olarak mantığımı size anlatmaya çalıştım aslına baktığınızda işlemleri alırken ki. Genel mantığım şu. Higher time frame'de bir trend gör. Higher time frame trendi. Bu higher time frame bir yerden sonra düzeltme yapacak. Bu düzeltmenin en azından bu kadar yükseliş kadar bir düzeltmenin yarısı kadar olacağını düşün yani. Hani bu düzeltme olacaksa şuralara kadar falan olsun o düzeltme. Bunu bil. E abi bundan sonra buradaki likiditeler alınmamış olsun. Yukarı yönünü hedefle. Bu benim aslında mantığım. Burada Fibonacci'yi kullanarak, destek direnç kullanarak, onu kullanarak, bunu kullanarak bu şekilde işlemler alıyorum. Yani mantığım bu. Bu hafta aldığım işlemler de bu. Büyük ihtimalle her işlemin sonrasında aldığım işlemin görüntüsünü de size paylaşırım. Buraya kadardı dostlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Öpüyorum. Bir